Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Tuğra. Bugün size nasıl hızlıca kıyafet değiştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar aynı şunun gibi değiştireceksiniz. Siz de bunu yaparsınız, bunları yaparsanız. Böyle kıyafet değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar, bu videoyu izlemelisiniz. Ben hemen burada kombini alıyorum. Bakıyorsunuz arkadaşlar, bir sürü kombin var burada. İstediğinizi siz yapabilirsiniz. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu kullanıyorum şu anlık yani. Arkadaşlar ilk önce kıyafetçiye geliyorsunuz, herhangi bir kıyafetçi arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi gidiyoruz hemen. Hemen size göstereceğim arkadaşlar. Siz isterseniz burayı hızlandırabilirsiniz gidene kadar. Biraz kötü sürüyor olabilir. Evet. Gidiyorum şu an ama önüme gittim. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir kıyafetçiye geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir kıyafetçideyim. Siz, siz isterseniz kıyafetçiye gidebilirsiniz. Arkadaşlar silahımızı bırakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Niye giremiyorum? Şimdi başka kıyafetçiye gidelim. Hmm, mesela şuradakine gidelim arkadaşlar. Hemen hızlıca. Arkadaşlar yine istediğiniz gibi siz hızlandırabilirsiniz. Ben gideyim hemen hızlıca. Kapıda gitti valla. Şöyle diyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bunu arkadaşlarınıza göndererek gösterebilirsiniz. Böyle nasıl hızlıca kıyafet değiştirebilir. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik kıyafetçimize. Ben geçeyim şuradan. Şöyle gördük geldik. Ve burada siz kendinize bir kıyafet falan alıyorsunuz arkadaşlar.
Feel free to try whatever you want.
İlk önce istediğiniz kombini yapıyorsunuz. Buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız kombini sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
All I seem to do is cover the shifts of girls who've been sacked for getting too fat.
Ve buraya değil arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Kasanın oraya. Böyle setler oluyor arkadaşlar burada genelde. Arkadaşlar sonra kareye basıyorsunuz. Böyle edit save küfli set tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle arkadaşlar mesela hangi kombin yapıyorsanız yok etmek istiyorsanız mesela arkadaşlar ben bunu yok edeceğim.
Bunu hemen yok ediyorum. Geliyor arkadaşlar, böyle ismini yazıyorsunuz. Bir ikiye tıklıyorsunuz, bitiyor arkadaşlar.
Why does someone always come in just when I'm about to take a break?
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrardan like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.